He.
Sen bu kim ya yanında çıkmış.
Eyvah, terminaldeyim ben. Lan ben terminaldim. Eyvah eyvah.
Çok kalabalık burası.
Aman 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 aman.
Kardeşim yardıma gidiyorum. Ha.
Bitirdi.
Dönüş var ya.
Aman koyayım. Hyundai markası gibi i7 E3.
Burada 3 çelek var. Durdu.
Burada da adam var.
Ne tarafta abi? Durdu.
Biraz şu sarı işarete yakın durdu da. Tam olarak kestiremedim.
Ya burada da hep ölüyorum anasını. Aa gördüm gördüm. Şurada şurada işaretimde. Bunlar fena ha. İki kişi falan. Bana oynadılar. Kıstırdılar sağlı sollu. Yardım lazım. Yardım lazım.
Geldim de. İkisini de aldın değil mi?
Hayır hayır. Daha var. Bir kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi.
Abi bir tane daha var.
Bir kişi kaldı. Kit bas, kit bas.
Kanka bitir. Bitir şunu.
Cihan hadi gel artık.
Kanka burada koşuyorum direkt.
Bir tanesi.
Arkadaşına gitti. Gel bana istersen gel.
Ben geliyorum Mahmut abi, tut sen de.
Amına koyayım ya. Ha, arkamdaki herif yani sana sıkmayıp da bana nasıl sıkıyor? Amına koyayım ya. Sinir stres sahibi oluyoruz ya.
Arkan geldi, arkan hacım.
Arkanda şey var lan. Cihan'la var lan.
Ha tamam tamam tamam.
Korkuttun da beni valla.
C4 attı salak.
C4 var.
C4 var.
Nasıl?
Fişek attı salak.
Mal ya.
Kaldı ya.
Havaya mı attı fişeği?
Havaya attı salak.
Yok.
Havaya mı attı, boşa mı attı anlayamadım.
Cihan.
Arkaya kaçmış. Safe'teyim ben. İki konteynerin arkasında. Acele etme Mahmut abi.
Siktir git ya.
Gel ya, gel şuraya.
Bitirsin bitirsin, çıktı bitirsin bari.
Bitirdim. Bu da aracı var onun sağda. Çocuğu aracına binecek.
Şuraya gitti.
Baba.
Bekliyor bak.
Baba. Geliyor geliyor. Atakan geliyor ona. Sıçtı onun ağzına şimdi dur sen.
Konuşturacağım beni illa. Şurada yatalım mı?
Olur olur.
Adam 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 adam.
Botlara bak.
Botmuş ya.
Drop var sağımda.
Ya. Gidelim abi. Nerede?
Bunun devamı yok mu ya?
Gidelim gidelim, motoru alalım.
Sarıda şu anda.
Gidelim gidelim gidelim. Götür kanka, götür götür götür. Hemen alıyoruz, hemen gidiyoruz, tamam. Taktik o.
Tamam.
Güzel de yere attı, kavrumuz olur orada ya. Bekle abi burada. Ha, kayalarda bekle, kayalarda. Ver yansın smoke.
Kanka nerede?
Yanımda kanka.
İki kask var bunlarda. Gel gel. Abi fren miren bir şey lazım bana ya. Araba geldi.
Hacım aman hacım.
Motora bin, motora bin. Motora bin, motora bin. Tepemize durdu.
Oyna abi.
Gel benimle, benle gel, benle oyna. Oyna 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 oyna. Nanik.
Dur sen de bunların tepesinde dur.
Nereye gidiyoruz? Alo.
Ortalardayız abi biz. Çek kili.
İşaretime bak. Önüme geçti.
Öldü mü Cihan?
Yaklaşıyorum.
Yaklaş abi.
Serkan abi yanımıza inin direkt.
Araba geliyor, araba, size araba geliyor.
Araba boşta gel.
Sis var lan. O drop da var burada.
Sol taraf Cihan.
Arkam attı benim.
Düştü.
Kanka benim arkam sıktı sanki.
Sana da çakacağım oğlum, bekle.
Orada loot var ha Mahmut abi.
3 tane çaktım.
Hı?
Kayada loot var, Atakan'ın olduğu kayada.
Şu kayada 3 kişi var. Geri zekalı 3 kişi.
Serkan abi çok gitme abi. Burada iki kişi öldürdük. Bunları lootlayabilir.
Evlere koşuyor. Ye ye bir alem oldu ya.
Arka geldi.
Burada G3 var bak birinde. Oğlum üstüme atıyor bana.
Abi çatışıyoruz çatışıyoruz gel.
Kaya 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 kaya.
Üstümüz var abi.
Gördün bak açıkta.
Abi arkamız geldi, onu görmüyor musun?
Çok yedi sarıdaki.
Sarınak.
Sağda bir yerde var.
Arkadaşına gidecek abicesi. Gel ananı sikeceğim senin gel. İşaretimde.
Yukarıda var.
İki var en az.
2. Bomba sıpıttı.
Başka yerde sıkıyor.
Sarıda.
Yardım. Beyler bana geliyorlar.
Oğlum kim attı bombayı lan? Dur. Lan arkaya kaçtılar arkaya.
Arkaya mı kaçtılar?
Görüyorsunuz.
Yedi bir tane. Tam önünde Maho. Bas bas canaz.
Bir kişi kaldı. Bir kişi daha vardı ha. SKS'li mi ne vardı? O hangisi?
Fazla kiti olan var mı?
O hangisi? SKS'li mi?
Sıfır kitim yok.
Abi bir kişi daha var.
Al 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 Cihan gel Cihan.
Bir kişi daha var.
Bu SKS'li pub.
Bir kişi daha var beyler.
Cihan bırak.
Yatıyor bir yerlerde. Mahmut abi yakın dur. Yatıyor yerde merde bir yerde yatıyor.
Evet. Sonra şuradan.
Yelek pert ya. Yallah yelek melek şu droplara bir daha gidelim ya. Vallahi pert
Ya orası çok
Yeni drop atıyor.
ya.
ya Atakan.
Yeni drop atıyor. Nerede bu?
Aa sağımıza attı sağımıza. Sağımıza attı Atakan beni al. Yürü.
Yelek melek kalmadı ya amık.
Üstümüz bak üstümüz sol. Sol.
Burada adam olabilir ha.
Biz sağ ucu oynayalım Cihan. Buraya yetişemeyiz biz.
Buradan gelen de olacak ha.
Hı hı.
Bunların tepesi
Atıyor.
Alanı orta.
ya.
Atıyor abi.
Droplar.
Tepemize attı.
Dropların tepeyi alalım abi. Arka geliyor.
Aynen aynen. Bu tepeyi alalım işte şurayı.
Ana drop'a bak.
AVM. Aldım.
Al. 8x var.
Var abi o.
Gel gel yakınız drop'a.
Groza bırakacağım. Gelin alın.
Al Mahmut abi sen.
Sen al istiyorsan.
Yo yo al sen al.
Çabuk gelmeniz lazım.
Benim mermi geliyorum hadi.
Ben yelek alacağım sadece.
Şu K2'den kurtulmayacağım da. Oraya mı bıraktın kanka? Tamam bırak oraya.
Kanka benim burada gel.
Abi biraz 7.62 varsa dur bakayım.
Beyler şuradalar.
Nerede Atakan adam?
Mavideler. AUG var bunda da. Alacak varsa.
Avuk alayım dur. Gelim gelim.
Yok yok.
Benim 556'm var.
Ha.
Avuğa geçsem daha iyi olacak.
Beril şeyi aldınız mı? Groza'yı.
Ben aldım ben aldım.
Uç bıraktın mı kanka? Uç. Var mıydı?
Alev var kanka. Bıraktım ama.
Alev mi? Yok ya.
Benim sisim yok ha.
Bunlar da droplu.
Bende 3 sis, 2 bomba var.
Alanda kalacak bunlar. Gelin gelin. Alanda kaldılar. Alanda bir sürü adam kaldı ha. Bir sürü adam kaldı alanda kızlar.
Biri düştü oyun alanına.
Aha geliyor. O da düştü. Mavi alan.
Araba geldi. Araba geliyor bize.
Kendini kaldırma varmış bu itte ya.
Oh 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 oh. Arkadan biri attı bana. Alan dışı atıyor bak.
Beyler alana. Let's go. Çok iyi. Çok iyi be.
Arka sıkıyor Serkan abi, sabit durma. Sol arabalılar sıkıyor.
Alanda adam var alan.
Devam devam. Alana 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 düşme. Cihan sal orayı Cihan.
Adam var adam. Adam var Cihan. Adam var burada.
Devam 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 devam. Düştü AVM.
Gitme Serkan abi, gitme, gel.
Beyler beraber oynayın bak, sona kaldık.
Abi adam var adam.
Alandan ölür, vururuz buradan.
Aldım tam yanımdaydı adam, ne yapayım, nasıl adam bırakıp da mı geldi? Bırak orayı diyorsun, adam arkamızda, ikimizi de alır onu.
Helal.
Baba gel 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 gel.
Aldım.
Tamam. Burada okey. Evlerden çıkacak var. Evlerden hazır olun.
Tamam biz buradan bakıyoruz.
Drop düşüyor size.
Kişi arkada var. Senin arkandan gelecek evlerden.
Ne diyorsun ya?
Adam geliyor. Ben de önümde. Durdu. Bomba yo C4 var, gitmeyin C4.
C4 var. Salak bizim taktiği bize uyguluyor ya.
Adam burada. Başka yerden yedim lan ben. Kaskı çökertti direkt. Kaya arkası var, kaya arkası. Bombanız varsa atın kaya arkası. Kaya arkası düştü. Kendini kaldırma falan mı var lan?
Kendini kaldırma olabilir. Olabilir.
Arkadan yedim, arkadan yedim.
2 7 arka.
Ay sollamış sollamış. Arabaya yakın geçme.
Abi siz
Abi 4 biz 2 var, 2.
adam.
Ben tutuyorum. Şu ağaçta kanka.
Alan geldi.
Kit basıyorum.
Önünde.
Ya bıraksana ya. Ya tavalıyordum ne güzel be.
Çok iyiydi be.